Gülüm gel, yarim gel, gel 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 aman.
Kendine iyi bak. <laughs>
Gel gel gel.
Evet. Şuna bir bakalım. Bizim elemana, bizim kardeşe ne yapıyormuş? Bir baskın verelim şuna. Burası da bizim şey. Hazreti Ebubekir Camii. On numara mekan. Tavsiye ederim. <laughs> Hizmet güzel. İçeride klima var. Cemaat terlemiyor. Öyle yani. Yaklaştık. Bakalım burada mı? Burada yok. Dükkanda. <laughs> Gidelim şuraya. Evet. Selamun aleyküm. Bu dükkanın harcını yemeye geldim. Dökül.
Oo, almışsın.
<laughs> Ya.
Adam.
Ne haber?
Nasılmış bu ya? <laughs>
Ne yapıyorsun kardeşim?
İyi mi? Sen ne yapıyorsun? Geniş açısı var mı?
Çok şükür. Çok geniş açısı var. Her şeyi çekiyor. Evet, burası da görüp görebileceğiniz en dandik parfümlerin olduğu. <laughs> Şaka şaka. Vallahi on numara. Harbiden kalbimden söylüyorum. Bende var ki.
Bütün, bütün zaman ve mekan aynı anda yaşanılıyor.
Bak.
Şu an günümüzde Fatih Sultan Mehmet de yaşıyor. Aynı zaman çizgisindeyiz şu an. Hepimiz aynı zaman çizgisindeyiz. Tamam mı? Bu bir zaman çizgisi. Düşün. Şurası kıyamet, burası dünyanın başlangıcı.
Tamam, anlıyorum.
Biz şuradayız, tamam mı?
Ben açıklayayım mı? Senin dediğini de açıklayacağım.
Tamam. Biz şuradayız.
Heh, biz oradayız.
Tamam. Biz buradayız. Peygamber Efendimiz burada. Hazreti İsa'nın doğumu burada. Hazreti Musa burada. Hazreti Adem burada. Tamam mı? Bu zaman çizgisinde her şey şu an aynı zaman vakitinde yaşanıyor.
Bu zaman çizgisi dedin değil mi?
Evet.
Bu zaman çizgisi başlatıldı ve bitti. Biz dünyaya gönderildik. Bu zaman çizgisi başlatılış ve bitiriş, bitiriliş olarak yapıldı ve gönderildi.
Evet.
Biz şu an bu zaman çizgisinin örneğin bur burasındayız.
Evet. Evet.
Tamam mı?
Evet.
Sen de aynı şeyi söylüyorsun, ben de aynı şeyi söylüyorum. Biz istesek ışık hızında ki zaten maddi bedeninle gidemezsin. Yine gidilir de senin bir maddi bedenin var ya.
Ama petrolü, benzin nereden alacaklar bana?
Maymun. Doğru değil mi?
Aynen öyle. Tavuk olsaydı mangal olurdu ama bunda daha güzel olur.
Sen onları arabanın bagajına güzel geçti de ben nargileye çıkarayım.
Ha, nargile güzelce burada yıkayalım ya. Temiz temiz.
Şunu da halledersin sen. Aslansın, kaplansın.
Oh.
Adam tezek kokuyor.
Oğlum tezek kokusu kadar güzel bir şey var. Şuradan domates domates.
Ha.
Nasıl?
Diyoruz ki dışarıya bakacağız. Sikim gözükmüyor. Boş ver. <laughs> Ama şey aldı. Ya şunu da yanımıza aldım.
Ya ben şimdi şeyi düşünüyorum. Pozisyon nerede bulacağız?
Sen merak etme. Cenab-ı Rabbül Alemin rızka kefildir.
Nargile içmemiz için.
<laughs>
<laughs> Tütüncüyü nerede bulacağız?
Kanka on üç dakika ya Çatalca buradan.
Kardeş çok geç kalırız be.
Gün batımını da kaçırdık zaten.
Kaçırdık zaten.
Hayır yani. Battı balık geldi. <laughs> Neyse buluruz buluruz. Oğlum herkes sigarayı şey içmiyor ki. Adam tütün alıyor. Tütüncü dedi. Tütün alacağız. O üstüne koyacağımız şeyden mi yokmuş? O her şey var dedim bana.
Ben ne bileyim kardeşim, şaşmadım ki. Vardı diye hatırlıyorum. Gördüm de kayıp mı oldu? Bir boklar oldu ona da. Neyse.
Neyse. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi. Ee, et satılıyor mu? Ayrıyetten alınıyor mu?
Abi seni biraz bekleteceğim içeride abi.
Tamam. Bir
Yetkili
Bizim şeyimize.
de
abiye mi gelecek?
O yani aynen yetkili göndereceğim onu.
Ha tamam.
ha yetkili bir yetkili bir kişi.
<laughs>
Biraz bekleteceğim sizi, kusura bakmayın, buyurun siz.
Yetkili kardeş geliyor mu? Bu mu?
Yok o değil abi ben.
Tamam. Hoş, çok tatlıymış lan bunlar.
Götüreyim mi seni?
Bunlar sizin oraya geliyor mu abi?
Bu, buna, bunun şeyi var. Biraz daha büyüğü var bizim kapının önünde.
Ha.
Abi şanslısınız, sizi sevdim. Normalde gelenleri ısırma bir huyları var da.
Beni severler ya. Harbi mi bu mu?
İkisi de abi.
Buyurun.
Sen kimi ısırıyorsun lan?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Sen kimi ısırıyorsun?
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Teşekkürler size.
Abi biz e, yol üzerinde et alabileceğimiz bir yer bulamadık da sizde var mı diye şey yaptık.
Şey yok abi.
Bir sorum daha var. Hakkınızı helal edin. E, nargilenin tütün koyacağı yerini satın alabilir miyiz sizden?
Yok zaten üç tane var.
Üç tane kendinize var nargile.
Değil mi? Ben, ben de öyle söylemiştim.
Dedim şansımı deneyeyim belki, biliyorsun e, arayan bulur derler ya.
Bu o tarafta
<laughs>
tabii evet. Bu yolun böyle iki kilometre gidin et bulursunuz.
E, nargileci, tütüncü.
Onu biliyorum. Kestanede var arada.
Abi Kestank tam bilmiyorum da abi. Çatalca'da olması lazım.
E, Çatalca'da
Üçüncü şu an.
Geri, geride mi?
var, onu biliyorum.
Aynen abi.
Geri
Merkezde var ya.
nasıl giriliyor?
Siz et istemiştiniz değil mi?
Hı.
Kasap bu.
Kasap ayağımıza mı geldik?
<laughs> Selamünaleyküm.
İki parça antrikot.
Antrikot alacağız.
Hı.
He. Allah razı olsun abi. <laughs> Teşekkür ederiz. Ha, süper. Bu da kayıtta. Kasap geldi değil. İlk önce yok dediler. Ne nargileye var dediler. Ne başka bir şey öner dediler. Sonra biz mikrofonla uğraşırken
Sonra işte kasap geldi. Dur işte kasap geldi sonra.
şöyle yaptılar.
Bize eti de getirdi.
Abi kasap geldi.
Bir de bizim nargile şeyine ihtiyacımız vardı.
<laughs>
O tütün koyma yeri var ya.
Yine kardeşim sayesinde.
<laughs> Onu da aldı.
Abi var mı dedik. Olmaz mı kardeşim dedi ya.
Adam onu da getirdi.
Abi dedi parası ne? Hediye mi olsun? <laughs>
Ben anlamadım bu işte bir şey ya.
Çok iyi. Görmüyor musun?
<laughs> Ulan ben ne diyorum, nereden geliyor ses? Eşhedü en la ilahe illallah. Nargileyi yıkayacağız.
Yıkadım.
Yıkamadan geldik de şadırvan bulmuşken yıkayalım dedik.
Aynı zamanda abdest de alak dedik.
Şimdi gideceğiz.
Hay senin başlayacağım senin cinsine.
Bismillah. Selamünaleyküm.
Hadi gel cemaat yapıp bir dakika.
Geç imam, geç ihtiyar.
Kâhmet.
Oğlum namaz kılarken çekilmez ya. Tövbe ya. Allah sen affet. Vallahi ben bunu yiyorum ya.
Sünnet oldu mu kılar?
Kılıç diyor.
Şey diyor musun? Kılarsın.
Seküler Müslüman. Evet.
Selamünaleyküm. Akşamı geçe bırakmışız da. Akşamı geçe bırakmışız da yeni kıldık.
Ha, olur zaman zaman oluyor. Allah kabul etsin.
Nasılsınız hocam, iyisin? Allah razı olsun.
Hatta saatini unutmuş. Dün
Hı hı.
ben de getirdim buraya koydum. Hoca da yoktu. Sonra baktım dolapta verdim.
Ha iyi iyi. Allah kabul etsin inşallah.
Bu seküler Müslüman hep böyle geç kılıyor namazını.
Valla mümkün mertebe eliniz yağdadır, eliniz nerededir? Bir, fa, bir saniye geç getirin, geç şey yapmayın.
Değil mi?
Ben
Duy duy.
Allah Teala yok.
hep sona bırakıyorum ya.
Bak durum bu.
İyi dinle amcamı.
Mahşer günündeki şey, e, Sırat Köprüsü'nde geçtiği zaman düşüyor insan.
Hmm.
Düşüyor, tam cehenneme varacak, elini atıp kurtarıyor namaz. O zaman o insan diyor ki neredeydin bu saate kadar beni kurtarmadın? Sen, sen beni hep geç bıraktın, onun için bu durum.
Sen beni geçe bıraktın. Allah muhafaza. Ama alıyor değil mi?
<laughs>
Ama mümkün de mümkün mertebe yapma.
Ya bu seküler Müslüman boş ver sen amcamı ya.
Tamam inşallah.
Ben bunu zorla ikindi namazını kılmıyor şimdi, tamam mı? Hep gece bırakıyor.
Ama
Kaç kere seni kulağından tutup götürdüm camiye.
yola çıkmadan önce ne dedim sen? Ya akşamı kılıp çıkalım dedim. Ezan okundu. Sen dedin ki yok dedin, ormanda kılarız.
Ama işte
Yok yok.
Hadi Allah şahit.
bir kere öyle bir şey oldu.
Vallahi ne yaparsan yapın.
Saat de günde iki defa doğru gösteriyor. Ben de öyleyim. <laughs>
Mümkün mertebe şey yapma. Bırak.
Amcam seviyorum seni.
İnşallah amca.
Kendine iyi bak.
Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Hayırlı akşamlar.
Abi.
Kayıt altına aldım.
Adama bak ya. Her dakika namazı geçe bırakıyor.
Ne? Allah Allah. Allah affetsin bizi.
Çekil lan. Puşt.
Ay benim bir hanımım var. Hanımımla konuşmam lazım.
Ara ara. Komutanı.
Alo. Bir tanem. Hiç beni merak etmiyorsun.
Böyle esrarengiz bir güzelliği var ya. Şu karanlığı.
Evet. Evet. Elhamdülillah.
Ne kadar güzel. Evet, plaja geldik. Oh, yıldızlar falan gözüküyor. H D bir şekilde. Ama ben gözükmüyorum. <laughs> Asıl yıldız benim lan. <laughs> Neyse, ışık mışık bulursak. Arkadaşlar bu arada yıldızlar falan harika ya. Tam karşımızda deniz var.
Rip akıntısı varmış kanka.
Dalgaların sesiyle uyuyacağız şimdi. Yanında daha bu.
Rip akıntısı varmış.
Üveys bize nargile hazırlıyor. Nane yedik.
<laughs> Sen bizim çekiyorsun. Şu an nargile hazırlamıyorum. Nargile
Hazırlıyorsun işte. Kelime oyunu yapma.
gibisi ki.
He?
Gibisi ki.
Gibisi ki?
Gibisi ki.
Zaten de bazen acayip acayip şeyler diyor, anlamıyorum.
Ee,
Şu yemeği artık pişirek ya.
tamam sen yemeği pişir oğlum manyak. Benlik pişir, benlik işin yok ya.
Tuz sorununu da çözdük. Her şeyi unutmuşuz. Tüpü yan komşular aldık. Bir baktık bir sefer tuzu unutmuşuz. Onu da bunlardan istemeye yüzüm varmadı.
Oha fıstıklı.
Baktım yanımızda başka komşular var. Bir aile var, yemek yapıyor.
Ağır.
Dedim onlardan isteyeyim bari. Dedim selamünaleyküm komşu. Tuzumuz bitmiş. Daha doğrusu hiç getirmemişiz, unutmuşuz. Tuz ver bize. Verdi adam sağ olsun. Onu da öyle çözdük işte. Değil mi, değil mi? Bu arada boş. Sabaha kadar doldururuz o zaman. Olur mu?
Olur. Sabaha kadar buradayız zaten. Hiç güç harcamıyorum biliyor musun? Demire değecek diye.
Pişmiş mi işi?
Çok güzel pişmiş.
Evet arkadaşlar, şimdi ilkel çağda gibi yemek yiyeceğiz. Çatalımız yok, bir şeyimiz yok. La o benim etim değil mi?
Kendine çevirsene oğlum.
<laughs> Pişmiş mi? Ekmek yemiyor mu?
Ekmek yendim ya.
Yenir.
Ben bu adamı bu gece dövmezsem iyidir ya.
Hangi adam ya bu?
Şu arkamızdaki lavuk.
Bir tane olan değil mi?
Sana o şey diyen. Çadır mı kuracaksınız diye. Allah'tan bana dememiş öyle bir şey bak.
Hacı.
Heh.
Al istediğine karışık, istediğine şey, hangisini yemek istiyorsan.
Götür. Denize baksana ne kadar güzel görünüyor. Yine sabah oldu ya. Oh. Şöyle oturayım. Bizim Üveys de borçlu adamlar gibi düşünüyordu. Görünüyor mu buradan bilmiyorum ama közlerimiz yanıyor. Bu da bizim koltuk. Çok önemliydi. Bunu açıklamak zorundaydım. Aha bu da çadır. Kuzey yıldızımız.
Lan geliyor mu sesim? Geliyor.
Geliyor maalesef.
Maalesef. Oha, çok güzel gözüküyorum.
Dans et bakayım şöyle güneşe karşı.
He?
<laughs> Yap yap. Yapsana.
Şey var ya. Karate Kid. <laughs>
<laughs> Şükürler olsun ya Rabbi.
Kamerayı şuraya sabitleyip bir boks antrenmanı. He?
Güzel.
Böyle işte arkadaşlar. Bizim ortamda böyle.
Ben şu, şu kömürleri koyayım da.
Uğraşıyoruz işte bunlarla. <laughs> Allah'ım ya. Geceden beri közleri besliyor. Sabah yumurta yapmak için. <laughs> Duydu. <laughs> Adam közlerden yumurta yapacak ya. <laughs> Allah'ım. Neyse hadi ben yatıyorum. Beni uyandırmayın. Hadi görüşürüz. Baba yatar.
Bu havada arkadaşımız uyuyor. Bu havada uyuyor kardeşimiz. Ulan bak bu, bu, bu şeyleri atmazsan bana var ya. Bozuşuruz Sait. Bulurum seni oğlum. Anasını satayım şeyleri geçemiyor. Ha bak burada uyuyor. Ben nargile yakmadım. Azıcık yapacağım. Bu ne ya?
Ben ne yapayım? Götüm bu kadar büyükse.
Büyük.
Şuraya bak, en büyük <laughs> şortu getirdik, o da olmadı. Allah'ım yarabbim. Şimdi ses geliyor mu? Bakalım.
Ses bir iki üç.
Suri, Suri, Suri burada. Ben buradayım.
Nasıl lan, hemen girebilen mi?
Soğuk suya soktum kafamı. Tuzlu su yoruyor adamı. Bir de bazı arkadaşlar <laughs> yüzünden uyuyamadım ben gece.
Allah Allah, benim yüzümden neden uyuyamadın ya?
Allah! <laughs>
Ben neden uyudum?
Oğlum sen fosur fosur uyudun lan.
Ben bir de dışarıda uyudum. Onu neden söylemiyorsun? Beni çadıra almadığını söyle.
Bir baktım böyle uyumuş. Bu hayatta bak, bu hayatta en en çok kıskandığım değil de zaten tek kıskandığım insan tipi var. Her yerde uyuyan insan tipi anasını satayım.
Biz de deriniz.
Bir de yatağa böyle girer girmez uyuyan insan tipi.
Ben.
Hemen uyuyor. Lan nereye gidiyorsun?
Onu buradan göstereyim.
Emin misin sen?
Evet.
Bizim ev şurada.
Ben sizin amına Mimar Sinan
Siktir et Mimar Sinan, dön bizim evde bir yemek yiyek gideriz.
buradan giriliyor mu lan?
Yok. Ha dönebilirsin oradan ama.
Ya bir yok diyorum, bir dönebilirsin diyorum. Dur şuradan dön.
Oradan dön. Adamın asabını bozma.
Dur, Kadırga sokağına gireceğim.
Gir.
Kadırgalı Ahmet.
Oh Allahu Ekber, la ilahe illallah. Gir gir. Gördün mü Kadırgalı Ahmet'i? Çıkmaz sokak.
Allahu Ekber. Ben neden buraya girdim? Dönebilmek için girdim.
Dön şuradan dön. Şuradan dön. Hadi oradan.
Araba kullanmayı bana mı öğreteceksin lan?
Lan sen iyi kıvırıyorsun. Lan harbi kendime geldim. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Oo.
Ev çok güzelmiş.
Hangi? Şu değil mi? Ben söyleyecektim onu da.
Ben çok aynı düşünüyoruz ha.
Vallahi lan.
Vallahi. Ya ben benim hiç hoşuma gidiyor bana diyor.
Kardeşim.
<laughs>
Pışt. Sağ serbest, sola bak. Evet, burası Çatalca Kestanelik arkadaşlar. Bizim o kamp alanına giderken buradan gidiyoruz. İsmet abim var. Çok da önemliymiş gibi ben de böyle anlatıyorum ya.
Restaurant. İçli köfte var mı?
Soracağım şimdi.
Sor.
Arayayım dur.
Yoksa ben dönerim yani. Arabada bende şu an.
Evet döneriz.
Aman aslan babam, ağlaman açar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan gene açar babam, aldırma benim babam hey. Ağlama aslan babam, ağlaman açar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı...
Evet, çetin bir mücadelenin ardından ayrılıyoruz. Üveys'le kamp yapmak <laughs> oldukça zordu.
Bu bölümden bu kadar aldım arkadaşlar.
<laughs> Çok zordu. <laughs>
İşte bu bölümden bu kadar aldım.
O nereden çıktı lan?
Ne bileyim.
<laughs> Çok zordu. Adam bizi geç bıraktı. Uyutmadı. Bir bakıyorum uyuyor orada. Kafasına göre. Fıstık gibi. Oh. Biz de orada uyuyamayalım. O ne lan? Ne yanıyor? Neyse hadi kaçtık.
Radara yakalandın kardeş.
Hadi görüşürüz.